Abi burayı bir açar mısınız? Şurayı bir açın.
Şimdi huzurunda bulunduğumuz bu Rabbani alimin bir ömür Allah'la yaptığı samimiyet pazarlığına sadakat gösterdiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Tek sermayesi ilim, amel, ihlas olan bu nazlı kul. İslam'ın sadece kelamdan ibaret olmadığını, belki onunla beraber İslam'ın bir aşk, bir heyecan, bir sevgi, bir muhabbet ve birlik dini olduğunu hepimize talim ettiğine şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Zeheben nas ve bakiyen nesnas. İnsanlar göçüp gittiler. Geriye sadece insana benzeyenler kaldı buyurduğu bu çağda. Bize paranın geçtiği ama asla hükmetmediği yeni bir dünya bahşedip sonu yalnızca nedamet olan, pişmanlık olan, üzüntü olan, nihayeti olmayan dünya isteklerinden bizi azat edip, bizi kurtarıp tek gayenin hak, tek vazifenin İslam'a sadakat, en büyük sermayenin ise hakikat, en doğru yolun ehli sünnet vel cemaat olduğunu haykırdığına ve bir ömür bunun için çalıştığına şehadet eder misiniz? Kendisini tanımayanların yahut tanıyıp sesine, sözüne kulak vermeyenlerin mahrum, onu sevenlerin, ona gönül verenlerin, onun izinden gidenlerin mesrur, Mesut ama bir o kadar da mahzun olduğu Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bizleri günahlarımızla, kusurlarımızla, ayıplarımızla, dikenlerimizle kucaklarken kanayan ellerine rağmen yüzü daima bir tebessüm bahçesi olan bu nazlı kula haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bir ömür cemaat-i müslimin, ihvan-ı din, Allah'tan başkasının müşterisi olmayın. Dünya yemek, içmek, eğlenmek cihetinden beş para etmez. Dünya ahiretin kazanılacağı yer olduğu için kıymetlidir. Ey kardeşlerim, mürşitsiz aşk yalandır. Okuyun, okutun, beni seven okusun diyen bu nazlı kuldan, bu sevgililer sevgilisinin hakiki sevgilisinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Allah şehadetlerinizi, helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi başta Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın, bütün peygamberane izamın, şühedanın, Sülehan'ın, Sultan Fatih'in, Ebu Eyyub'ül Ensari'nin ve salihlerin şefaatine mazhar eylesin. Cenab-ı Hak sevdiklerinin iltifatına bizleri muhatap eylesin. Allah sevdiklerinin dünyada yolundan, ahirette yanından bizleri ayırmasın. Cenab-ı Hak cami kubbesi altında bir ömür, minare gölgesi altında bir kabir ihsan eylesin. Lebin vasfına sultanım, dehan aşık, zeban aşık. Sana ey mihri tabanım, zemin aşık, zaman aşık. Cenab-ı Hak firakımızı muvakkat eylesin. Allah sürgünümüzü uzatmasın. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah bizi, sevdiklerimizi, müminleri başsız ve sahipsiz bırakmasın.
Uzaktan yakından iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak devlet büyüklerimiz başta olmak üzere bütün sevdiklerimize, bütün kalbi imanla dolu olan kardeşlerimizden razı olsun. Allah hiçbirimizi yalnızlıkla, ayrılıkla imtihan etmesin.
Mahmut Eren hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah Celle Celaluhu kendilerinden razı olsun. Mahmut Efendi Hazretlerimizin oğlu Ahmet hocamız sizlere bir iki cümle ifade buyuracaklar. Buyurun hocam.
Çok muhterem ve kıymetli kardeşlerim, cenazemize katılmanızdan dolayı hepinize çok teşekkür eder. Sizlere uzun ömür, sıhhat, selamet, afiyet dilerim. Bir hususu belirtmek için mikrofonu elime almış bulunuyorum. O da şudur. En çok sorulan sorulardan birisi, Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra kimi yerine bırakacak sorusuydu. Bu soruya karşı mümkün olduğu kadar cevaplarımızı verdik. Ama duymayanlarımız olabilir. Duymayanlarımıza tekrar ederek, tekrar tekrar söylüyorum. Şu tabiri kullanarak bize bu görevi, bu vasiyeti kardeşlerimize anlatmamızı söylemiştir. Benden sonra tabirini kullanarak, benden önce tabiri yok. Son nefesime kadar ben cemaatin başındayım. Ama son nefesimden sonra yerime Hasan Efendi hocamızı temsilci olarak ve cemaatin başı olarak bırakıyorum. Bana defalarca onu kollamamı, korumamı tembih etti. Bunu, bu hakikati size söylemek için size bu hakikati söyledik. Allah hepinizden razı olsun. Rızasına uygun davranmaya muvaffak kılsın. El Fatiha.
Muhterem Ali Arbaş hocamız, Diyanet İşleri Başkanımız duamızı yapacaklar. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin. Ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi.
Şu anda cenaze namazını kılmış olduğumuz muhterem Mahmud Efendi hocamızı Dar-ı Beka'ya uğurluyoruz. Ya Rabbel Alemin, mekanını cennet eyle, makamını âli eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, o mihraplarda imam olarak, minberlerde hatip olarak, kürsülerde vaiz olarak, medresede müderris olarak, dergahta mürşid olarak hep Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varisi oldu. Ya İlahel Alemin, dünya hayatında bir asırlık ömründe yapmış olduğu bütün bu faaliyetlerini, yetiştirmiş olduğu talebelerini, yazmış olduğu kitaplarını, eserlerini sadakayı cariye olarak ikra kitabek denildiğinde karşısına en güzel bir şekilde çıkmasını nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Neslimizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. İlim yolunda devam edenlerden eyle. Alimlerimizin yolunu takip edenlerden eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şurada toplandığımız gibi mahşer günü Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında hepimizi haşru cem eyle Allah'ım. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem Cumhurbaşkanımız sizlere hitap edecekler. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, bugün ilim, irfan ve hikmet sahibi bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Ben Hoca Efendi Hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih İmam Hatip'te öğrenciyim.
Cuma namazlarında genelde İsmail Ağa Camii'ne gelir. Orada kendisini dinlerdik. Orada kendisiyle müşerref olurduk. Zaman zaman Yavuz Selim Camii'nde sohbetlerinde bulunurduk. Gerçekten bir ömür bu ümmetin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretlerinin şarktan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede de farz, sünnet, bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Ve son dönemlerinde tabii gerçekten çok çile çekti ve bu çilenin ardından bugün Hakk'a uğruyoruz. Yaş 93. Ama kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibiyle inşallah komşu kılsın. Bizleri de hep birlikte haşr-ı cem eylesin. Bu vesileyle zaten tezkiye yapıldı ve bu tezkiyenin ardından daha farklı bir şey konuşmaya da gerek yok. Tekrar ruhi için El Fatiha.
Muhterem cemaatimiz, Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere cenazemize katılan bütün devlet ricalimizden, Diyanet İşleri Başkanımızdan, bütün Müslüman kardeşlerimizden Allahu Zülcelal razı olsun. Kabristana giderken kıblenin istikametinde geriye doğru dönerek giderseniz yol güzergahı açılmış olur. Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Efendi Hazretlerimizin hanesinden de sizlere selamlar var. Evde hanım annemizin de selamları var. Her biri sizlere teşekkür ediyor. Allahu Zülcelal dünya ve ahirette yarımız olsun. Hasan Efendimiz de buradalar. Onların da selamları var. Allah Celle Celaluhu hepimizin yolculuğunu ve kalan ömrünü bereketli eylesin. Allah'a emanet olun.
Hatta o tarafa doğru.
Geriye doğru ileri.